Bir adaya geliyorsunuz, kayıp bir hastayı arıyorsunuz. Ama herkes size bir garip bakıyor. Peki ya aradığınız hasta aslında kendinizseniz? Bugün Martin Scorsese'nin kült filmi olan Shutter Island'ın labirentinde kaybolacağız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Teddy Daniels'ın bir kurban mı yoksa bir katil mi olduğunu kesin olarak anlayacaksınız. Filmde ne zaman bir su kaynağı görsek, yağmur, deniz veya göl gibi, bu gerçeklikten kaçışı ve travmayı temsil etmekte. Ne zaman bir ateş görsek, kibrit ve şömine gibi, Teddy'nin zihnindeki sahte gerçekliği ve sınırlarını temsil ediyor. Hastaneye ilk geldiklerinde gardiyanların ne kadar gergin olduğuna dikkat edin. Neden bir dedektiften bu kadar korkuyorlar? Çünkü o aslında bir dedektif değil, en tehlikeli hastaları. Teddy'nin ortağı Chuck'ın silahını çekerken ne kadar zorlandığını fark ettiniz mi? Çünkü o bir dedektif değil, Teddy'nin doktoru ve silah kullanmayı bilmiyor. Mağaradaki doktor kadın gerçekten var mıydı? Yoksa Teddy'nin sistem karşıtı olma arzusundan biri miydi? Yani bir deney ürünü müydü? Evet, Teddy filmin sonunda gerçeği kabul ediyor. O aslında Andrew Laeddis. Karısını öldüren ve çocuklarını kaybeden o adam. Ve film şu sözlerle sona eriyor. Bir canavar olarak yaşamak mı yoksa bir adam olarak ölmek mi? Teddy aslında iyileşti. Ama gerçeğin acısıyla yaşamak yerine lobotomiye, yani hafızasını sildirmeye bilerek razı oldu. Peki ya sizce Andrew gerçekten delirdi mi? Yoksa sistem onu yok mu etti? Bu tarz psikolojik gerilimleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı lütfen unutmayın.